İyi akşamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler de birçok içerikten faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Biliyorsunuz biz Bakan Göktaş hangi TV kanalına katılırsa gündeme dayalı bizi ilgilendiren tüm konuları sizin için takip ediyoruz. En önemli konulardan biri aile kartı yardımı. Yani aile kartı yardımı olarak geçmiyor ama direkt aile kartı. Daha öncesinde bu kartın çıkacağını ilk duyuranlardan biri bizdik. Fakat bu kartı biz aile destek alanların hesaplarına yatması için aile destek gibi bir yardım kartı olacak gibi düşünüyorduk ama öyle bir içerik olmadı. Aile kartı nedir? Nasıl alınır? Kimler başvuru yapabilir? Bu videomuzda bunu anlatacağız. Kesinlikle bizleri takip etmeyi unutmayın. Çünkü bu dönemde birçok yardımdan bahsedeceğiz. Videonun açıklama kısmında da WhatsApp kanalım var. Hepinizi bekliyorum. Çünkü biz bu aile kartını WhatsApp kanalında ve Instagram'da çok fazla açıkladık ve duyurduk. YouTube'da çok fazla soru alıyorum. Onun için YouTube'a da bu videoyu çekiyoruz şu an. Arkadaşlar WhatsApp'ı takip edenler de hızlı bir şekilde birçok başvuruyu yapabiliyor. Videonun açıklama kısmına ekledim. Kesinlikle WhatsApp kanalımızı oradan takip edebilirsiniz. Aile kartı nedir? Arkadaşlar Bakanlığın Aile ve Gençlik Fonu tarafından çıkardığı bir kart içeriğidir bu. Bu karta ilk ödemeler yarın itibariyle yani 30 Ekim'de doğum yardımları yarın anne kartlarına yatacak. Yarın itibariyle yatırılacak. Bakan canlı yayında da birçok içerikten bahsetti. Şimdi ben genel bilgi vereceğim. Aile kartı arkadaşlar, hatta şurada bakanlığın biz her zaman iletiyoruz. Ben anlatırken o esnada aile kartının bilgisine de gelelim buradan. Aile kartını direkt bir başvuru yok. Şu an sadece doğum yardımı alan anneler başvuru yapabilir ve onların hesaplarına yatacak. Daha sonrasında bu kart genişletilecek. Nasıl genişletilecek? SED yardımı alan anneler, daha sonrasında şartlı sağlık ve eğitim yardımı alan aileler var. Bunlar için de bu kartlar verilecek. Bakın daha öncesinde 19 Ekim'de duyuruldu. Şu an itibariyle bu kart arkadaşlar otomatik olarak alınan bir içerik ya da yardım değildir. Alo 144'ten ya da bulunduğunuz şehirlerdeki Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'na giderek de genel bilgi alabilirsiniz. Aile kartlarını tam ATM'ler üzerinde de kullanabileceksiniz. Bu bir kolaylık sağlayacak. İlk olarak annelere doğum yardım paraları bu karta yatacak. Sonrasında da eğer geliştirilirse bizim istediğimiz aile destek gibi bir yardımın çıkması ve bu kartların aile destek alanlara da verilmesini istiyoruz. Yorumlara siz de yazarsanız seviniriz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.